İyi geceler arkadaşlar. Yani böyle pek e, maç sonu yayın yapmak adetim değildir ama gerçekten yani e, sinirime de çok hakim olamıyorum. Olanlar, bitenler, durumlar, vaziyetler, oyunla ilgili
Olanlar, bitenler, durumlar, vaziyetler.
Şurayı kısmam lazım. Bir yandan arka taraftan yayın takılıyor mu diye takip ediyorum çünkü. Yani bu rezaleti, bu büyük çöküşün hesabını kim verecek, nasıl verecek? Artık hani istifa etmek, aday olmamak, yeni seçime gitmek, teknik direktörün değişmesi falan. Ya bunlarla e, açıklanacak durumlarda değiliz ya. Ya maçtan falan hiç bahsetmeyelim. Kimin oynadığı, neyin oynadığı önemli değil. Ya bugün taraftarımız teknik direktörümüze küfür etti. Rosier küfür yedi. Yani e, burada ben bu arada taraftara e, kızmak için söylemiyorum. Beşiktaş'ı bu duruma nasıl düşürdünüz? Beşiktaş bu hale nasıl gelebilir? Böyle bir saçma düzen var mı? Ya çıkan oyuncular oralara zaten hiç girmeye gerek yok. Ya Amartey'i gördük. Bailey maç tamamlayamıyor. Ya Rosier üç yıldır yok. Şampiyonluk yıllardan hiçbir şey de yok. Yani e, ve Burak Yılmaz neden bu oyuncularla maça çıkmayı deniyor? Neden gençlerle maça çıkmıyorsun? Neyi bekliyorsun? Neyin değişmesini istiyorsun? Ne değişti? Abim de gelmiş. Takım tek kanat oyuncusu olduğuna son iki maçta oyuna girip yirmi otuz dakika süre bir aldı. Rebic neden? Yani e, artık gittiklerini herhalde açıklarlar kaptanım, abim. Ben a- anlayamıyorum yani. Hani bugün bir de bu arada biz seninle maç öncesi de konuştuk. Muleka'yı ben on birde görünce ya dedim Allah aşkına dedim. Muleka gerçekten sahanın en iyisiydi. Yani gerçekten anlayamıyorum. Sergen zamanı sol bekte oynayan Tayfur neden düşünülmüyor? Yani e, maçla ilgili, yani dediğim gibi oyunla ilgili, kadroyla ilgili, e, çıkan on birle ilgili çok şey konuşulabilir. Ama halihazırda işlemeyen bir durum var. Ya Bahtiyar sol bekte bu çocuktan fayda alamıyorsun. Aynen dediğin gibi Tayfur'la çık. Bahtiyar gerekirse sola çık oynat. Muleka'nın yerinde oynat. Orta sahada oynat. Amir'den kurtar bizi. Demir Ege niye oynamıyor? Semih niye oynamıyor? Altyapıdan bir tane stoperimiz yok mu? Yok mu ya? Bir tane altyapıdan oyuncumuz yok mu bizim ya? Yoksa ayrıca neden altyapımız var bizim? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama ben olayın çok başka tarafındayım artık. Ya Beşiktaş bugün taraftar hocasına, bazı oyuncularına küfür etti. Ve yani burada şimdi çok dile getirmek istemiyorum. Formayı çıkarın, Gidin diye küfür etti. Yani Beşiktaş, ben hatırlamıyorum böyle bir dönem Beşiktaş'ta. Ya üst üste tamam hani yönetim çok kötü eyvallah. Teknik direktörler çok kötü eyvallah. Ya oyuncular da mı bu kadar gerçekten? Ya böyle bir düzen olabilir mi ya? Burası Beşiktaş, burası Beşiktaş forması ya. Ya acil bir şekilde hani Burak Yılmaz'ın hani istifası falan söyleniyor şimdi. Ya Burak Yılmaz'ın istifası falan değil mevzular ya. Hani Burak Yılmaz istifa etse ne olur, etmese ne olur bu saatten sonra? üç Aralık'a kadar bu takıma kim emanet olacak? Nasıl olacak ya? Bu takımı kim toparlayacak? Yanlış hatırlamıyorsam bir de Fenerbahçe derbisi var ya. Rezil olacağız ya. Zaten rezil olduk olabildiğimiz kadar. Ya gerçekten anlayabilmiş değilim. Ya yayın yapmak istemiyordum. Yapmayacaktım daha doğrusu. Böyle bir planım yoktu. Ama bazı programları da izledim. Buradan hani eleştiri gibi olmasın ama ya herkes de e, yani Beşiktaş'la ilgili yayın yapanı anlamak enteresan ya. Herkes kendi derdinde. Ya Beşiktaş çöküyor ya. Hala işte şöyle yapsaydım da böyle yapsaydım da işte tepki çekilirdi gibi yayın yapıyorlar insanlar ya. Gerçekten şaka gibi ya. Gökhan kardeşim hoş geldin. Düşmanımız gelse bizi bu kadar... Ya kesinlikle ya. Ya kesinlikle. Yani re- rezilliğin daniskasını yaşıyoruz. Ya böyle bir şey yok. Kendi kendimize ne hallere soktuk. Ya bu takım konferans liginde gruplara kaldığımızda Fenerbahçe ile final oynar diye gösterildi ya. Ya böyle bir böyle bir düzen olabilir mi? Gerçekten ya ben bana biri izah etmeli bu durumu ya. Ya bir, düştüğümüz girdabı biri izah etmeli. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ya konuşurken artık elim ayağım birbirine dolanıyor benim ya. Ve maçı izlerken böyle e, hiç sol bekte denenmeyen Tayfur Bingöl ki Alanyaspor'daki sol bek e, performansıyla transfer ediyorsun. Orada Rebic'le beraber ön kanat oynayacak tek oyuncunun Rebic'le beraber oyuna girdikten sonra iş yapıyorlar. Ve Rebic yani ne Şenol Güneş'ten ne de Burak Yılmaz'dan formayı alamadı ya. Alamadık ya, formayı veremedik bu adamlara. Adamlar oyuna girdikten sonra gol asist yaptılar. Ya Rebic on beş yirmi dakika hani ben topçuyum diye bağırdı. E iyi de Muleka ısrarın, orta sahada Amir Salih ısrarın. Ya Gedson çok kötüydü. Niye bu kadar sabrettin? Sakatlanmasını niye bekledin? Ya Gedson da anlamış değilim. Yani izahı yok kardeşim aynen. Ya Gedson'u da anlayamadım ya. Adam pas veremiyor ya. iki metreye pas veremiyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Ya bu takımı kim sirkeleyecekse sirkelesin. Böyle bir şey yok. Ve ben izahından bahsederken de şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu enkaz nasıl kaldırılacak? Bu aldığımız oyuncuların en az ortalama iki iki buçuk sene, top, totalde iki iki buçuk sene sözleşmeleri var bu oyuncuların. Nasıl kurtulacağız biz bu oyunculardan?
Nasıl kurtulacağız ya? Bunu kim açıklayacak? Ahmet Nur Çebi gerçekten alıp götürecek mi bunları? Ya öyle Beşiktaş'ın işte e, menfaatleri doğrultusunda, kan değişimi doğrultusunda aday olmuyorum demeyle olmaz yani bu iş. Çok affedersin, yaptığın pisliği temizleyip gideceksin ya. Yaptığın pisliği temizleyip gideceksin. Kim ödeyecek bu adamların paralarını? Nasıl gönderilecek? Kimler nasıl alınacak? Bu arada şeyle ilgili de haber de var. Ee, Serdal Adalı, e, Fatih Doğan ya da Fırat Aydınus haberinde okudum. E, adaylığı düşündüğünü, e, hatta Emre Kocadağ'ın adaylığının anlamadığını, hani neden aday oluyor ki zaten bu yönetimin içinde değil mi? Yani aklı selim biri çok şükür. Hani bunu diyebildi en azından. Ki hani Emre Kocadağ'ın da farklı bir yapıda gelmeye çalıştığıyla ilgili haberler alıyoruz. Kendimizce öğreniyoruz ama en azından Serdal Adalı'dan hani Beşiktaş'ın gerçekten ya suçsuz yere hapis yatmış, parasını hibe etmiş, Beşiktaş deyince taraftarların gözü önünde büyük sempatisi olan bir adamın çıkıp bunları söylemesi çok değerli. Ee, hızlı bir şekilde aday olabilir diyorlar. Umarız olur. Ee, yarın sabahla ilgili ya Burak Yılmaz muhtemelen diğer maçlarda takım başında olmayacaktır. Ee, burada yönetim bir zahmet artık e, Sergen Yalçın'dan mı isterler bunu? Samet Aybaba'dan mı isterler? E, Rıza Çalımbay'dan mı isterler? Hocam gel, e, seçim olana kadar bu takıma sahip çık. Yani birini oraya koysunlar. Yani birini oraya koysunlar. E, en azından bu gençleri bir izleyelim bu süreçte. Ya bunları bir görelim. Yani farklı bir şey görelim. Ya olmayacak oyuncularla aynı şeyleri denemeyelim en azından. Kaptan sen de benim gibi. Abim sinirlisin herhalde. Futbol antren etmesi ve insana idaresi zor bir spor olabilir. Ama seyrederken basittir. Tüm seyircinin gördüklerini göremeyecek kapasitedeki adamlara yönetimde Beşiktaş. Ya işte bizim senle senle sürekli konuştuğumuz şeyler. Yani zaten mevzu bu. Hani işte paralı yönetici, paralı yönetici, eyvallah paralı yönetici de işi bilmiyorsan da işi bilen adamla da çalışman gerekir. Yani senle her sohbetimizde, Beşiktaş'la ilgili sohbetimizde bunları konuşuyoruz maalesef. Ama yani hiçbir şey değişmiyor. Ve aksine şimdi adam ya şaka gibi ya çıktı basın toplantısında diyor ki ben zaten ilk günden aday olmayacaktım. E, işte takıma sahip çıkmak için e, bunu sakladım. Kimsenin motivasyonunu bozmamak için bunu sakladım. E, bir kan değişiminde fayda vardır. Bir de yapıcı konuşmalar yapıyor. Ya sen e, son maçı kazansaydık, Antalyaspor maçını kazansaydık Fenerbahçe'ye puan farkı kapandı diyerekten aday olacaktın ya. Ya aday olacaktın. Sen son maçı kazanıp Fenerbahçe'ye puan <laughs> farkını kapatsaydık aday olacaktın ya. Böyle bir komedi var mı ya? Önder Özen bir kişinin de. Ya ön, ya oralarla ilgili diyor. Önder Özen daha geçen konuştuk ya. Ya transferleriyle ilgili daha geçen konuştuk. Ya Beşiktaş'a kattığıyla ilgili geçen konuştuk.
E, ha- haberini senle paylaştım hatta. Önder Özen, evet Fenerbahçeli. Fenerbahçe'ye büyük hizmetler vermiş. Ya bir oyuncunun alınabilmesi için, bir oyuncunun alınabilmesi için Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün, Zico'nun e, çevirmenine diyor ki bu adam bu adama göster diyor. Bu adam Fenerbahçe'ye çok katkı sağlayacak diyor. Transferini bu şekilde yapıyor. Yani hani futbol farklı bir oyun ya. E Zico da beğendikten sonra alıyor. Hani anlatabiliyor muyum derdim acaba arkadaşlar? Bizim hangi akıl mantığımız var? Hangi aklın yolundayız biz? Bizi kim idare ediyor futbol anlamında? Ve idare eden kişi futboldan ne kadar bilgili? Bilgili olmadığını görüyoruz işte. Ya bilgili olmadığını işte görüyoruz. Yani İstanbulspor maçıyla Burak Yılmaz maça çıkıyor. iki sıfır kazandık ya. Burak Yılmaz başarısı değil bu. Ya İstanbulspor'un halini görüyorsunuz ya geçen sene hani işte şans kaza ligde kalmış bir takımdan bahsediyoruz. Ya bir, bir zahmet yeneceksin zaten İstanbulspor'u. Ya bir şey orada gitmiyorsa Burak Yılmaz'ın açıklamalarıyla hiç yayında yapamadım. İşte bazı teknik direktörler basın mensupları aracılığıyla işte ya senin bahsettiğin isim Rıza Çalımbay ya. E sen Bailly'yi forma çekti diyerekten hani maçtan çıkarttıydın. Bugün niye Bailey ile başladın maça? E demek ki hani tolere edilebilecek bir şeymiş bu. Yani tolere edilebilecek bir şeymiş ki sen bugün Bailey ile maça çıkabildin. Ali'nin söylediği gibi bir kişiyi futbolun başına getirmek için illa bizde yetişmiş olması gerekmiyor. İyi bir profesyonel ve kalburüstü bir insan olması gerekir. Bu konuda ya. Kesinlikle, kesinlikle. Ya Önder Özen döneminde e, Önder Özen de zaten e, Fikret Orman'la beraber geldiğinde ya çok farklı önemli işler yaptı. Hani başarısız transferleri oldu ama bir o kadar da faydalı işleri oldu. Yani e, aklın yolu bir. Futbol basit bir mantık, basit bir oyun. E, insanın bu işten işte Önder Özen gibi isimlerin bu işten para kazanıyorlarsa bu insanlar Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray diye bakmazlar. Bu adamlar olaya farklı açıdan bakarlar. Önder Özen gibi. Ha senin evet özünden bir insan Önder Özen gibi bilgiliyse işte artık e, Samet Aybaba olur, Mehmet Özdilek olur. Bu her kimse. Bunu getirir başa koyarsın. Yoksa da e, bir profesyoneli koyarsın buraya. E şimdi biz futbolla kendimizce ilgiliyiz, alakalıyız. İşte altyapıda oynadık kendimizce. Vakti zamanında futbol antrenörlüğü yaptık ama şimdi oralar başka meziyetler. Oralar başka işler. Orada büyük paralar dönüyor. Büyük işler dönüyor. Ve bu büyük işleri de büyük e, insanlar halledebilir. Ya büyük insanlar halledebilir derken bunu böyle zenginlik, yöneticilik anlamında söylemiyorum ben. İşte çok basit örnek geliyor. Direkt Sergen Yalçın, yani oraya koyduğun zaman ha derler. İşte Mehmet Özdilek oraya koyduğun zaman ha derler. Rıza Çalımbay. Ya bizde bir de saymayla bitmez bu isimler. Ya bunları oraya yerleştireceksin. Kimse bunu oraya koyacaksın. Ya daha geçen sene çok yakın tarih ya. Bayern Münih şampiyon olmasına rağmen Yani gönderdi, herkesi gönderdi takımdan. Oliver Kahn falan bunlar hani adamlar şampiyonluk kutlamasına katılmadılar ya. Ki bizdeki şampiyonluk kutlamalarını hatırlayalım. Bizde başkanlar teknik direktörden önce sahneye çıkıyorlar yani. Ya gerçekten şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Hani neresinden tut- tutabilirim? Yani hani bir şey yakalamaya çalışıyorum. Hani şunu yapmışlardır. Evet, finansal yapıdan maaşlar zamanında ödendi. Şimdi bu sene bir de şeylerden bahsettiler de işte e, altyapılarda aman e, amatör branşlara iyi yatırım yaptık. E, voleybol takımı küme düştü. Basketbol takımı az daha küme düşüyordu. Hani bunları da yaşadık biz. Hani bunlar da çok çabuk unutuluyor da. Hani e, bunları da unutmayalım. Ama e, şunu da herkes bilsin. Fenerbahçe aynı durumu yaşadı. Basketbol takımı gayet başarılı Fenerbahçe'nin. Hep e, Euroleague'de Efes Pilsen'le beraber, Anadolu Efes'le beraber ligde ya şampiyon ya ikinci. Ama futbol takımı başarısızsa kimse basketbolda başarıya işte şeye bakmıyor. E bizi de aynı şekilde. Ya bu bütün kulüplerde, üç büyükler için geçerli. Ya futbol takımın kadar varsın. Futbol takımın öndeyse o zaman basketbolda diğer branşlarda yaptığın da önemli oluyor. Ha bunu mantıken ben de kabul etmiyorum ama bizim ülkemizde bu durum bu. Yani futbol önce futbol. Taraftar önce futbol maçına gitmek istiyor. Basket maçını sonra planlıyor. Ya bunu yanlış anlamasınlar ki biz de basketbolu severiz, takip ederiz, izleriz. Ama durumlar böyleyken hani e, işte hani Önder Özen işte konuşuyoruz abimle beraber. Buna benzer isimlerle yani profesyonel yapıya her şeyi çok bilemezsin. Hani mali açıdan takım yönetebilirsin ama işte yönetemedin. Transferlerin patladı. Ve ben tekrar burasına da gelmek istiyorum mevzunun. Bu transferlerin hakkını kim verecek? Bu adamlara peşkeşi biz nasıl çekeceğiz? Ya kimse kusura bakmasın. Onana, Amartey. Bu adamlar nasıl gidecekler? Bugünkü performansa da göre düşünmüyorum. Muleka'dan nasıl kurtulacağız? Rose'den nasıl kurtulacağız? Ghezzal da artık yani bir var bir yok. Ya biz gerçekten buna mı karalar bağlayacağız? Ya be- bekleyecek miyiz biz ya? Neyi bekleyeceğiz ayrıca? Ya Raşit Say'ı yani Raşit Say'ı sırf Galatasaray çalım olsun diyerekten aldık. Ya oynamıyor üç dört maçtır oynayamıyor ki. Raşit Say'la ilgili bizim şöyle bir düşüncemiz de var. Rashica böyle yıldız bir oyuncu değil. İyi bir düzenin içerisinde etkili olabilecek bir oyuncu. İyi işler yapabilecek bir oyuncu. Ama senin iyi bir oyunun, etkili bir oyunun, oturmuş bir sistemin yok. Yok yani bunlar yok. E nasıl olacak peki? Ya bunları hani ekran başında biz görüyoruz ya. Hani bu insanların görmeme şansları olamaz ya.
Her büyük kulübün bir oyun stili vardır. Barça pas oyunu, Bayern dikine bizden örnek mesela. Fenerbahçe çok atıp yok yiyen. Bizde her değişen hoca ile oyun stili değişiyor. Neyiz biz ya? Yani o şeye şöyle e, eşlik edeyim. Hani biraz e, işte Samet Aybaba, Slaven Bilic, ardından işte Şenol Güneş biraz meyvesini yedi. Tabii illaki bizim e, gördüğümüzün dışında etkili oldu oyunlar oldu. Hani önde baskılı, ayağı sert, hızlı paslarla bir oyun sistemi oturtmuştuk. Ama kolektif yapıyı Samet Aybaba ile beraber Slaven Bilic devam ettirdi. Ee, biraz e, önde oyunla ilgili işte büyük takım önde oynar mantığıyla Sergen Yalçın'da bir şeyler gördük. Ama onun dışında evet e, Beşiktaş ne oynuyor? Yani Sergen Yalçın'ın gidişiyle beraber yani gerçekten hani Beşiktaş şunu yapar, bunu yapar. İşte Ghezzal, Ghezzal'a ver kanattan oyun kursun. E, Ghezzal olmayınca ne yapacağız? Yani ne yapacağız yani? Hani bir çark olur, çarkı döndürürsün. Çarkın işlemeyen yerlerinde değişiklikler yaparsın. Ha, A planını çok iyi tutmazsa bir B planı oluşturursun. Maçına göre, oyununa göre. Maçın gidişatına göre. Ama dediğin gibi aynen bizde öyle bir sistem yok. Yani işte Ghezzal var, Ghezzal çıksın. Ghezzal olmadı, bu maç Rebic'i deneyelim. Öteki maç Cenk'i sola atarız. İyi, Aboubakar zaten ön tarafta top atıyor falan. Hani gol atıyor. Böyle bir, yani bir defa zaten e, işte oyunun mantalitesini bir çarka oturtturabilmen için transferlerin de bir defa doğru olması gerekiyor. Oturması gerekiyor. Senin daha ikili tandeminde oturmadı. Bale üç maç çıktı. üç maçı da tamamlayamadı ya. Ya Amartey giriyor. Ya bugün <laughs> işte biz e, sağ olsun abim bugün yorumlarıyla eşlik ediyor ama e, maç maçı hani arkadan WhatsApp'tan konuşuyoruz. Ya ben güldüm ya güldüm. Yani Amartey gol olduktan sonra rakibi gördü ya. Top filelere gitti ve çaresizlikle elini kaldırdı offside diye. Amartey'den bahsediyoruz. Bu arkadaş Leicester City'den geldi. Her ne kadar küme düşmüş olsa da orada bir Premier Lig geçmişi var. Ki daha ağırlıklı altı numara oynadı aslında ama hani ya altı numara oynuyor olsan bile hani yanından <laughs> geçen adamı fark edersin herhalde ya. Ya gerçekten bunu fark edersin herhalde. Yani e, daha neler söylenebilir, daha neler yapılabilir bilmiyorum. Neler anlatılabilir bilmiyorum. Üzülüyorum. Bu arada arkadaşlar e, bir beş dakikaya yayını kapatmam gerekecek. yirminci dakikadan sonra yavaştan yayını kapatacağım. E, katılanlar var. Çok sağ olun. Eşlik ettiniz. Kardeşim Gökhan çok eşlik etti sağ olsun. Abim çok eşlik etti. Farklı görüşleri varsa böyle soru cevap gibi yazabilirsiniz. E, bunu arada söylemem gerekiyor. Kapatmadan önce söyleyeyim. Yayını beğenirseniz, abone olmayan arkadaşlar yayına abone olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum.
E, dört yüz hedefimiz vardı. Orayı geçtik. İnşallah artık beş yüzü geçeceğiz. Orayı hedefleyeceğiz. E, sürdürülebilirlik için, e, biraz teşvik için e, abone olmanız, izlemeniz, takip etmeniz benim için çok değerli oluyor. E, yani maçla ilgili artık biraz konuşunca hararetimiz de dindi galiba. Böyle biraz sert başlamıştık ama gerçekten e, hani iyi bir Beşiktaş taraftarı olduğumu düşünüyorum. İyi bir seyircisi olduğunu, iyi bir takipçisi olduğunu düşünüyorum. Hani çok kötü gittiğimiz anları hatırlıyorum. Ee, evet, ligde havlu attığımız dönemler ayrı zamanlarda da oldu. Ama ben bu kadar kötü bir Beşiktaş, yani ben bu kadar kötü bir Beşiktaş görmedim. Görmedim yani. Hani Yıldırım Demirören dönemlerde bile böyle çok sıkıntılı gittiğimiz e, oyunlar, dönemler vardı ama hiç üst üste bu kadar hezimet. Yani bir de özellikle böyle bir grupta, yani hani küçümsemek değil ama konferans liginde böyle bir grupta en dişli takım Kulüp Brugge olduğu grupta şu an dört maç sonrası bir puanla konferans ligine resmen havlu attık arkadaşlar ya. Yani bunun tek sebebi hani e, yönetim, teknik heyet diyemeyiz. Oyuncuların da artık bir şapkaların önlerine koyup yani biz Beşiktaş'ta oynuyoruz, Beşiktaş'ın formasını giyiyoruz demeliler. Demiyorlarsa dedirtmeliyiz. Yine dedirtemiyorsak da çok özür dileyerek bunu tabii ki burada söylemeyeceğim. Taraftarın da bağırdığı gibi formayı çıkarın, gidin diyeceğiz yani. Gidecekler yani. Artık burada e, yeni gelen yönetimi biraz mali açıdan zor günler bekleyecek. Çünkü e, sözleşmesinden çıkmamız gereken oyuncular olacak. Bunları nasıl yapacaklar göreceğiz, bakacağız, göreceğiz. Ama bir çözüm gerekiyor. Artık böyle ucuz etin yahnisiyle e, pişiremeyiz bunu. Çiğ kalıyor çünkü. Çok çiğ kalıyor. Konferans ligine başlamadan önce on kupa kazanma adayını. Evet, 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 evet. Yayının başında bahsettim kaptanım herhalde. Yani Fenerbahçe ile final adayı gösteriliyorduk ya. Hatta iki kulüp e, yöneticileri ayrı ayrı açıklama yaptı. E, iki kulüp acaba Yunanistan'da yanılmıyorsam e, konferans ligi finali de e, Yunanistan'da iki Türk takımı final oynar mı diyerekten. Yani biz erken bir final oynuyoruz şu an. <laughs> Hani güleyim bari de biraz. Hani erken finali gördük. Yani üzücü. Ya şimdi dün Galatasaray maçının ilk yarısını izleyebildim ben. Geç olunca devam edemedim, takip edemedim. Ki iyi bir maç çıkarmışlar. İki maçta Bayern Münih'e karşı çok iyi oynadılar. Şimdi Galatasaray'ı böyle iyi görüp, Fenerbahçe Lig'de, Konferans Ligi'nde bu kadar iyi görüp, ya biz de evet belki bu kadar iyi gitmeyebilirdik ama bu kadar da çökemezdik ya. Bu kadar da çökemezdik. Onana'yı Ahmet Nur Çebi inşaat. <laughs> Ee, Onana'yı sıvacı olarak yolladık. Peki Amartey'i ne yapalım? Rozier'i ne yapalım kaptan? Onları da onlara da birer iş kolu bulmamız lazım. <laughs> <laughs> Ama e, pahalı usta oldular. Yani pahalı usta oldular. İyi, iyi usta oldular. Yani arkadaşlar benim daha fazla deyip hani e, çok da böyle zaman da uzatmak istemiyorum. Sonradan izleyen insanlar da e, eşlik ederler. Sadece söyleyeceğim, hani yayını kapatmadan şunu, Serdal Adalı ile ilgili fikrimi söyleyeyim. Serdal Adalı başkan adaylığını düşünüyor. Emre Kocadağ'ın adaylığıyla ilgili hani e, dört yıldır kulübün içerisinde neyi değiştirmiş de neden aday oluyor gibi bir yaklaşımı var. Beşiktaş tek adayla seçime gitmemeli diyor. E, bir e, böyle altyapı yoklaması yapıyor. Serdal Adalı aday olabilir diye düşünüyorum ben. Ee, bakalım, görelim. Amartey'in ben bir de almış. Tekrar ispatladı hocam. Yani kaptanım Amartey, ben yani senle gülüştük orada, tekrar söyleyeyim. Yani adam gol olduktan sonra adamı gördü. Neyse, hani söyleyeceklerimiz bunlar. Çok sağ olun. Çok eşlik ettin. Teşekkür ediyorum. Ee, kapatmadan önce de arkadaşlar, izleyen arkadaşlar yayını beğenirse, e, abone olmayan arkadaşlar abone olursanız, eşinize dostunuza beni önerirseniz çok mutlu olurum. Derken Ahmet Mehmet diye bir arkadaş, bir G S taraftarı olarak Beşiktaş'ın durumuna çok üzücü. Ben şu an kulüpte taraftarda, bence şu an kulüpte taraftarda sahipsiz. Yani e, sağ ol kardeşim, ne diyelim ya, buna çok da denecek bir şey yok. E, beş, yani çok konuştuk, çok anlattık. Şu an çok böyle e, Beşiktaş'ın en çökmüş halini bence şu an yaşıyoruz. Bilmiyorum, hani yaşça büyük abim benden daha da e, geçmiş dönemlerde Beşiktaş'ı takip etti ama ben Beşiktaş'ın hiç bu kadar e, dibe düştüğü bir anını görmemiştim. Bu enkazı nasıl kaldıracağız? E, hani ölü bizim Allah rahmet eylesin diyorlar ya. Bakalım gerçekten ölü bizim Allah rahmet eylesin. Bakalım e, cenazeyi nasıl kaldıracağız? Bu işi nasıl düzelteceğiz? Bakalım hep beraber göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Teveccüh ettiniz, eşlik ettiniz. Çok önemliydi. Benim için çok kıymetliydi. E, katılan herkesin eline emeğine sağlık. Ben de dilim döndüğünce umarım e, üzücü olmadan yorumlar yapmışımdır. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. İyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.